Evet, genel beklenti bu şekildedir. Behçet hastalığı her iki cinsiyette de benzer sıklıkta görülmesine karşın özellikle genç erkeklerde daha ağır, kadınlarda ise daha hafif seyreder. Özellikle şiddetli göz tutuluşu, damar tutuluşu ve yaşamsal tehlike genç ve erkek hastalarda daha sıktır. Hastalığın erken dönemlerinde ciddi ve yaşamsal riski olan organ tutuluşu gelişmemiş bazı erkek hastalarda bu ve benzeri sorunlar daha sonraki yıllarda bile gelişebilir. Buna karşılık yalnızca ağız ve cinsel bölgede aftlar ve deri bulgularıyla seyreden daha hafif seyirli Behçet hastalığı kadınlarda daha sık görülür. Sonuç olarak Behçet hastalığı tanısı olan özellikle genç erkek hastalarımızın ilaçlarını ve kontrollerini aksatmamasını öneriyoruz. Günümüzde daha etkin tedavi olanaklarının da olduğunu göz önüne alarak düzenli kontrollere gelmesi ve ilaçlarını aksatmaması koşuluyla genç erkek hastalarımızın da endişelenmemesi gerektiğini, sadece gereğini yapmalarını öneriyoruz.